Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Osmanlı serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Artık bu bölüm daha birazcık paramızı da ekside görüyorsunuz. Mallar yatırımı yapacağız. Normal yatırımlar yapacağız ve nüfusumuzu hafif hafif arttıracağız. Ekonomik olarak da bayağı bir rahatlayacağız. Teknolojik yatırımlar yapacağız. Yatırım abi, bu bölüm yatırım. Tabii ki fetih yapacak mıyız? Yapacağız yani. Fetihsiz bölüm mü olur? Yani bu İlhanlar o kadar güçlü olmasa ben zaten böyle yatırım yapma yoluna da çok girmem. Oo, baksana abi yatırımı şimdiden. Nüfus artışı abi. Bana şu an nüfus lazım. Bana şu an nüfus lazım. Nüfusun böyle cayır cayır artması lazım. Yani nüfusu yüksek yerler nereler mesela? En fazla. Ha, güzel. Güzel yerler mesela buralar. Memlük Ceneviz'de. Kabul edeyim abi. Al, Ceneviz'de bir işim yok ya. Nasıl yapacağız bu bölüm? İlk fethi olarak bir teknoloji puanımıza bir bakalım. Dünyadaki teknoloji sıralamasına. Biz baya baya dipteyiz herhalde ya. Yo, 1.01. Ha dipteyiz abi. Yok vallahi dipteyiz. Yani şöyle yapacağız o zaman. Direkt araştırma yapacağız. Şunları kısacağız abi. Bakalım araştırmada ne olacağız? 1.01, 1.02. 1.0 dünyanın <coughs> bayağı gerisine düştük bu arada. 1.04. 1.04'te kaldık. Şimdi geri paramızı toplayalım. 400-500 bin daha yapalım. Ve geri tekrar teknoloji araştırma yatırımımızı yapmaya devam edelim. 1.05'ten devam. 1.07. Mesela Macaristan'ın falan önüne geçelim ya. 1.08. Güzel. Osmanlı geliyor abi. Eksiye düştük. Tamam. Yani teknoloji konusunda o kadar geri olmamamız lazım. Şöyle 8000 turba şeyimizi yapalım. Evet, bir şeyde hemen ordu basalım. Yaklaşık bir 30-35 binlik bir ordu elime alayım. Daha fazlası da olabilir. Abi baksana şuralar güzel. Evet, 22.000, 24.000. Yani benim bayağı bir fetih yapmam lazım bu arada. Oo, Eflak kurulmuş İlhanlılar. Abi bak bu benim için çok güzel bir haber.
Burada Eflak kurulmuş. Burada Eflak gelmiş dümdüz bölmüş abi burayı. Azerbaycan da iyi ya maşallah. Azeriler de güçlü. Ve Asiler var. Devlet kuracak mı Asiler? Lütfen kursun. Şurada bir devlet daha kurulsun. Asiler anasını satayım bütün her yeri ele geçirir. Devlet kuramadılar ama. O altın ordaya bak. Güzel. Altın orada geldi. Buranın ağzına sıçtı bu arada. Yani isyandan önce daha şeydi. Aa, baksana çok kötü yerleri var ya. Şurada bir de Bizans isyan çıkarsa abi. Hiçbir şey yapmayacağım dur. Belki savaşmamız bile gerek kalmayacak. İlhanlılarla. Abi şöyle asileri destekle 75 bin mi? Ya başka yerde de çıkart. Şurada da isyan çıkarttır. 5500. Ha bak 126 bin oldu. 144 bin. Nüfusu bayağı artıyor. Yılan gibi artıyor vallahi. Eyalet istikrarı çok düşmeye başladı abi. %40'lara düştü. 37. 200 bine de çıktı abi Bizans'ın savunmalar. %30. Evet, istikrar arttıkça, azaldıkça görüyorsunuz abi. Buralarda istikrar falan kalmadı. Bayağı da büyük bir sayıda ordu var bu arada. Abi biz isyan çıkaracağız. Bizans'ı destekliyoruz. %14. Devrim riski %33. %11. %10. Çıktı. Vallahi çıktı abi. Tertemiz çıktı. Bizans'ı da kurdular. Burada da başka bir isyan daha çıktı. Peki asiler ne bilmiyorum bu arada. Çok güzel bir hareket. Şurayı da al abi. Güzel. Abi biz hiç vakit kaybetmeden o zaman İstanbul'u şu arkadaşların elinden bir alalım. Bak bu çok güzel oldu. İsyan çıkarttık. Hemen meyvelerini aldık. Abi karıştıracaksın ya. Güçlüyse devlet karıştıracaksın. Şöyle hiç hiç zaman kaybetmeden devam abi. Yine isyancı bir devlet olan Bizans'ı bir de aramızda düzelebilir yani. Bizans'la arası kötüdür bence. 5000. İstanbul'u bir alalım arkadaşlardan ya.
Keşke burayı da şey yapsalar arkadaşlar da. Vallahi çok temiz oldu ya. Vallahi hiç bu kadar şey beklemiyordum. Şu iki toprak mı kaldı benim şeyle İlhan? İlhanlar diye bir şey yok abi. Novgorod gelmiş İlhanlara. Adamsınız siz. <coughs> Tamam benim İlhanlarla hiç şey yapmam da gerek yok ki artık bu saatten sonra. Abi İlhanlar savaşı kaybetmiş. Düşen, yok olan bir devlet olmuşlar. Biz de onlara göre hemen Asileri destekleyelim. Bizans falan kurulsun ya. Heh, bak İlhanlara savaşımızı ilan ettik mi ettik. İki toprağı aldık mı? Bana bu iki toprağı ver. Görüşürüz abi. Tamam, bundan sonra İlhanlarla bir şeyim yok. Asilere savaş ilan ettik. Edemedik. Abi her tur değişiyor bu arada. Oo. Bug'a mı girdi? Ne oldu bu arada burada? Bakalım ya. Benim buraları almam lazım ama. <laughs> Para versen. Buna savaş ilan etsen en azından bunlara girsen. Heh. Tamam abi, asiler kurulmuş. Sıkıntı yok. Bu asilere savaş ilan edebiliriz. Devlet oldular. Vallahi adamlar bir şekilde devlet oldu. Ama böl parçala diye diye şey yaptık bu arada. Elimize geçirdik arkadaşların topraklarını. Tamam, bunu da aldık. Bu kadar da basit abi. Onlar mı bizde barışıyor? Nasıl oluyor bu böyle bir şey? Bizim mi oldu bu topraklar? Yok abi. Saçma sapan bir şey oldu bu arada. Devlet kuruldu. Bir daha deneyelim aynısını. Nasıl bir bug'mış bu ya? 7000, 6000, 7000.
Bak şey oluyor. Şu anda mesela geri isyancılar çıkıyor ki. <coughs> Abi şöyle yapsak. Sen buna savaş ilan et desem. Yok. Buraya abi Bizans yapacağız. Şu anda yapacak bir şey yok. Biraz sonra dönüyorum abi. Evet abi geri döndüm. Burayı aldım. Nasıl yaptım derseniz ya inanılmaz bir bug olmuştu. Hakaret ettim. <laughs> Asilere hakaret ettim. Vasal şey yaptım. Bu arada burayı almamış mıyız gerçekten? Vasallık teklif et. Ya vasal oldum. Ultimatom gönderdim ve bu arada hemen Bizans'tan şu almadığım toprağı da geri alayım. Ultimatom sonrasında vasal oldu. Vasal olduktan sonra da ne yaptık? Tabii ki gittik abi. Boş durduk mu? Hayır. Ultimatom yaptık. Dedik ki ilhak edeceğim ben seni ve ilhak ettik arkadaşları. O şekilde evet, İlhanlarla ne yapacağız, nasıl savaşacağız derken İlhanların yıkılması bize çok güzel bir bug bıraktı ama bir şekilde yaptık diyelim. Çok yani içimin sindiği bir yöntem olmadı ama o da Eflak. Eflak'a da şöyle güzelce savaş ilan edelim. Şöyle ha. Şurada Bükreş'e de girsin abi askerler. Güzel. Şöyle 4300 Eflak GG. Eflak'ı da güzelce aldık. 62 yıldız da alalım. Artık benim o zaman Sırbistan ve 2. Bulgar İmparatorluğu'ndan. O 50.000 de anasını satayım ya. 2. Bulgar da çok güçlü. İlhanlılar var şurada. <laughs> Neyse biz Eretna'yı alacağız abi bizim. Eretna'yı almamız lazım. En azından Avrupa'da biraz, Anadolu'da biraz şey yaparız. Söz sahibi oluruz diyelim. Şöyle hemen 5000 6000 de buradan. Her toprağa güzel bir ordu gönderelim abi. Kıbrıs'tan da bak cayır cayır ordu. 10.000'i de buraya gönderelim. Rize taraflarından. Oo, şurada 6.000'lik ordu var. Şurada sıkıntı bu arada. 9600'ü de şöyle şunların önüne bir denizde set koyalım. Eflak'a girdiğim orduyla da devam. 22.000 diyor abi. Şuraya 7500. Şuraya 3000 diyelim. Şuraya 5000. Şuraya 3500. Buradan da geri kalanını gönderelim. Bence bu ordu Eretna Beyliği için gayet yeterli sayıda ordu.
Abi şöyle 4000, şuradan 10.000, şuradan 5000, şuradan 2000. Bir de 900'ü basalım oradan. Şuradan bir deneyelim şansımızı. Ay. Soçi'den bir de Soçi'den deneyelim abi şansımızı ekstra. 3000 buraya alabilir miyiz? Sanmıyorum bu arada. Şöyle yapacağım. Ha, bu güzel. Abi şöyle 3000 oraya bir alırsak çok rahatlayacağım. Sanki bu tur oraya alacağız ya. 6000, 1000, 2000 de buraya gönderelim abi. 1500 de buraya gönderelim. Şöyle şuraya da 3000'i gönderdik mi? Bence okeyiz. Şuraya bir 3000 de kuzeye gönderelim. Direkt Soçi'nin kuzeyine. Alamadık ama vermedik de gibi. Bak güzel. Burayı aldık. Şöyle bir tur bekleyelim. Güzeliz abi. Bak, bu arkadaşlar buraya doğru ilerleyebilirler. Hiç önemli değil. Orada 5000. Buradan da 1900 diyelim. Buradan 3000'i geriye atalım. Bütün ordular buradan gelecek. Sıkıntı var mı? Bence yok. Abi şuraya 5000, 12.000, 3600, 3600, 5000. Hekimhan'dan devam. Güzel. Şeydeki topraklarının tamamını aldık. Bence bu tur zaten biter diye düşünüyorum. Yani burayı kaybederse adamın bir toprağı kaldı. Hala savaşıyor ya. Arkadaşları bir şuralara gönderelim. Ama başka yerde toprağı var herhalde bu arada Eretna'nın. %71 dediğine göre bir yerlerden toprak almış bu Eretna. Eretna nerede abi? 8 diyor. Allah Allah. Tamam, orayı kaybedebiliriz. Oradan da gelebilirler. Önemli değil. Orayı da kaybedebiliriz. Heh. Yani bu tur bu kadar basit. Tamamını alabiliyor muyum? Alabiliyorum abi. Harika. Niye harika? Çünkü bu orduların aynısını gidip Gürcistan kardeşimizi de alıp birleştireceğiz buraları. Nasıl yapacağız abi? Şöyle yapacağız. Şuraya bir liman yapacağız.
Şöyle bir saniye. Nereye geldik anasını satayım? Heh. Osmanlı'ya gelecektik. Saçma sapan yerlere geldik. Sırbistan ve 2. Bulgar İmparatorluğu benim rakiplerim ama tabii ki Gürcistan Krallığı gibi devletleri de niye almayalım? Neden almayalım? Abi şöyle 9800'ü bir yok etsek. Şunu bir alsam artık ha. 4000 diyor. Şunu da alsak abi. Tamam, önemli değil. 8000 buradan, 2000 buradan. Hatta bu topraklarda yeni aldığımız mı? Vallahi yeni aldığımız topraklar gibi ama şeyi kötü değil. Bu tur bakalım. 6000. Oo. Tam oradan devam etsin bu arada. Hiç önemli değil. Ay. Heh, tamam. Gürcistan tamamı düştü. Güzel. Bu ne abi? Burada Ermeni Krallığı da kurulmuş. Ermeni Krallığı'nı da alalım ya. Azeri kardeşlerimizle bir ittifak olalım bu arada. Ben şu Azerbaycan'la bir ittifak olayım. Şu Ermeni Krallığı'nı da bir içinden geçeyim. Yani bu kadar basit. Abi koskoca şey yediler ya bu arada. Novgorod'la aram niye bu kadar rezalet? Ben Novgorod'la savaşmak da istemiyorum. Şimdi Sırbistan birinci şeyimiz abi. 50.000. 11. Bu kadar mı orduları var? İkinci Bulgar İmparatorluğu. Bununla da ilişkimizi geçtirelim. Abi yaklaşık 1300-1800 yani bilmiyorum. Şu toprakların her birine 15'er bin falan ordu göndermemiz gerekiyor. Oo, şu aldığımız topraklar çok güzel ya. Toprakların yani değerini bir şöyle bir hatta biz şey yapmadan mallar yatırımımızı bir fullleyelim. Bir bitirelim abi. Mallar yatırımımızı bir bitirelim. Tabii bitirirken şöyle 2500 burada. İstanbul'dan 1500. Ama İstanbul'un tabii 3 parçaya ayırmışlar. 17.000 Tekirdağ'dan 4000 daha.
Abi yavaş yavaş. O eksilene kadar devam bu arada. Basıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Güzelce orduları basıyoruz. Aman. Allah, nerelere kaydık. 10.000 daha 38.000. Ama board yetmez gibi. Ama adamlar bu arada savaşta mı Sırbistan yok. İşte 10.000, 12.000, 22.000, 38, 30.000 falan bir ordusu var. 1, 2, 3, 4 tane de şeyim var. Yani yaklaşık 10.000 her birine basacağım. Savunma yapacağım bu arada. Buralara kale yapacağım. Savunma şeyi yapacağım. Savaş planında savunma yapacağım ve savunma planında bir tane de büyük ordu. Anadolu'dan ya da bilmiyorum. Yani şey olan topraklardan ne derler? Buralara fortress basabiliyoruz bu arada. Efsane ya. Buraları arttıracağız ama abi. Buraları yani fortress level 3 falan oldu. Defensive line baksana. Buraları kaybetmemem lazım. Deli savunma bonusu abi. Buraları kaybetmemem. Bu neymiş öyle ya? Fortress level 3. Defensive line diyelim. Şöyle liman da yapalım hatta buralara. Tamam. Şimdi nüfusa geldik. Nüfusu yüksek olan yerler buralar. Şöyle yapalım. Tekrar. Buralardan da bir basalım abi. Bence bu ordu yeterli. Defansif hatla birlikte bu ordu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 52.000, 70 binlik bir ordu var abi. Tertemiz. Şöyle yapacağız. Nerede abi Sırbistan? Burada. Sırbistan'a bir savaş ilan edeceğim. Aynı zamanda savaş planım diyeceğim ki savunma planı abi. Şuralarda da aynı şekilde. 3 tur diyor, 2 tur diyor, 1 tur diyor. Buraları tutacağız abi. 30.000. Şeye geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. 19.000, 20.000.
Bir bekleyelim abi, savunma planı ya zaten planımız. Hiç sıkıntı değil. Orada kim ne kadar kaybetti bakın. 20 bin, 2000 daha az kaybetti. Artı 2 tane şehir kaybetti arkadaşlar. Ben hatta çok istiyorlarsa kısmi seferberlik yapmam lazım bu arada. Ekonomi politikası kısmi seferberlikteyiz herhalde hala. Abi şöyle bir 10.000 deneyebilir miyim şuraya şansımı? Tamam. Güzel. Hiç sıkıntı değil bu arada. Güzel. Yavaş yavaş çökmeye başladı arkadaşlar. 11 binlik orduyu da şey yapma. O güzel abi. 20.000. 3000 de bu. Güzel. Şuradan bir 7000 de gönderelim abi. Bakın baya baya hasar veriyoruz arkadaşlara. 6200 de tamam. Tamam. 12.000 diyelim abi. Şöyle 5000 gönderelim. Oradan şeye. Yani orduları çok dağıtmıyorum. Abi 3000 de buradan. Yavaş yavaş geliyoruz vallahi. Sırbistan falan dinlemiyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. 3000'i buradan aldık. 6000 buradan. 5000. 6000. Aa, burayı geçtik yanlışlıkla. Neyse şöyle hemen. Zaten pes edecekler gibi bu tur. Çok da pes etmediler bu arada. Ya oo, büyük ordu geldi oraya ya. Abi yani o niye hareket etmedi bizim şey? De nereden geliyor bu arkadaşların bu özgüveni? Ya şöyle yapsak. Şuralardan da bassak bir tık. Şunları da güneye doğru getirsek.
Abi 8900 falan oldu. Oraları alıyorlar. Çıldıracağım ben. Hile mi yazdı bu? Nasıl bir %36. Bunların başka yerlerde toprağı var. Ben buradan alabildiğimi alayım kaçayım. Şu anda bence buradan alabildiğimi alayım gideyim. Aynen. Bunların bir yerlerde çok büyük toprakları var. Sırbistan normalde buradan bir yerlerden toprak almış abi. 75 eyalet gitmiş. Artık Afrika'dan mı almış? Nereden almış bilmiyorum ama arkadaşlar bayağı bir toprak. Oo, bu arada bu çok iyi. Tamam abi şöyle yapalım. Bu bölümü şeyi alarak bitirelim. Napoli Krallığı'nı bir alalım. Napoli Krallığı'nı bir tık alalım abi. Bir tık alalım. Savaş planımız nerede? Savaş planımızda saldırı planı yapalım. Tamam, Messina'dan devam. 80 binlik ordu benim her şeyimi bitirir. 70 bin abi. Geride 10'ar bin böyle 5, 3'er bin, 4'er bin bırakacağız. Ya da şöyle mi yapsak? Buraya ben liman yapayım. Şöyle buradan bir çıkartmamızı atalım. O hiç elleyemesin bizi. Burada liman var. Şöyle 20 bin gönderelim. Buradan da bir 20 bin gönderelim. Buradan da bir gönderelim abi ordumuzu. Heh. Şuradan bir 5 bin <coughs> gönderelim diyeceğim. Hepsi gitti. Neyse. 4 bin, 1000, yani 1000 gitsin oraya. Buradan da 15.000. Oo, hepsi düştü. Bu arada inanılmaz bir savaştı ya. Güzel, çok güzel. Fransa ile ilişki geliştirelim. Gidelim abi şuradaki güzel devlet olan Sırdınya Krallığı'nı da alalım. Sırdınya'yı da almak lazım yani. Bakalım düşecek mi? 5000'e 38.000. Oo, bak boş yere. Tamam, şöyle sıkıştırdık. Tamamını aldık. Sırdınya'yı da aldık ve harikayız abi. Bakın. Yani şu anda Osmanlı İmparatorluğu'nun %91.8'ini tamamladık. E abi şaka mı bu? Novgorod gelmiş almış abi. Ama Novgorod 2.3 milyon oldu. Bilmiyorum vallahi nasıl yapacağız, nasıl savaşacağız hiçbir fikrim yok. Yaparız ya, bir şekilde yaparız ama nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Novgorod'dan. <coughs> Yani Novgorod ne yapmış abi? Şunun rengini bir değiştirelim. Böyle bir şey yok bu arada.
Yani bütün dünyayı şey... Burada da şey sıkıntı. Şimdi Galicia'yı Novgorod'a şey yaptıracağım. Savaştıracağım. Yok. Asileri destekleyebiliriz ama mesela. Şurada Altın Orda'yı bir kurdurabiliriz. Şurada mesela bir Altın Orda kurdurabiliriz. Liyazan kurulmuş mesela. Mesela şurada Moskova Knezliğini bir kurdurabiliriz abi. İşte 88 hızlı düşüyor. Neyse. Bunu ben abi 2. Bulgar İmparatorluğu'nu ben bu arada burada kurdururum. Bir tur birazcık şey oynayayım. Offline oynayayım. Bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölümün başında Asileri bir destekleyelim. Novgorod'u bir bölelim abi. İlhanlılara yaptığımızı Novgorod'a bir yapalım. Diğer bölümde artık neler olacak görelim. Novgorod'u bölersek zaten Sırbistan'ı elimize getirdik. Bu Novgorod'un çünkü güneyde de var yani bu İran toprakları üzerinde de sınırdalar. Yani sıkıntı. Bize çok büyük sıkıntı abi. Hiç girmeyelim oralara diyelim. Bu bölümü burada bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de size like atıp abone olsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.